Herkese selamlar, ben Mert. Bugün e, farklı bir videoyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere, bilmeyenleriniz de vardır. Epic Games e, Rocket League'ini ücretsiz olarak bizlere sundu, verdi. E, ben de indirdim. Ama mesela e, çoğu arkadaşımız e, Türkçe yapamamış oyunu. Şimdi sizlere nasıl Türkçe yapabileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar e, bununla bir alakası yok. Oyun içinden de yapılamıyor. Bundan dosyalardan falan da yapılamıyor. Yani dosyalar falan eklemeye çalışmayın. E, Epic Games'e giriyorsunuz. Şurada ayarlar var. Buraya giriyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Oyunları yönet var arkadaşlar, bakın. Onların altında e, Rocket League'ini seçiyorsunuz. Ek komut satırın değiş, e, buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim şeyi buraya yapıştırıyorsunuz. E, boşluk olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Evet. E, bu kadar. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, oyununuz e, Türkçe olmuştur şu anda. E, girip bakın. E, şimdilik benden bu kadar. E, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. E, şu anda oyun içine girdim. Yani oyun gördüğünüz gibi Türkçe. E, bakın her şey Türkçe arkadaşlar, ayarlar filan. Hani bazı arkadaşlarımız inanmayabilir. Hani belki kendileri yapamayıp inanmayabilirler. O yüzden e, böyle bir şey göstermeye karar verdim. Yani oyun tamamen Türkçe arkadaşlar, e, seslendirme hariç. Ama hani her şey Türkçe yani. Bakın profil, kariyer, tekrarla. Türkçe arkadaşlar. Oyun içinde de görebilirsiniz. Yani işe yarıyor arkadaşlar. Bu yüzden videoya lütfen, videoya lütfen like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.